Serinin 4. maçıyla karşınızda olacağım. İlk 3 maçın ikisini biz kazandık. Bu maçı da kazanırsak seride durumu 3-1'e getireceğiz ve büyük ihtimalle NBA finallerine çıkacağız. Staples Center'da seriyi 3-1'e getirme zamanı ama maçı anlatmaya başlamadan önce bir kez daha hatırlatayım. Evinizin önüne bir kap su ve bir kap yemek koymayı unutmayın. Serinin 3. maçında San Antonio Spurs son anda bir böyle geri geliyor gibi oldu ama yeterli olamadılar. O maçı da biz kazandık. Kendi evimizdeydi. Son 2 maçı biz kazandık. Bu maçı da kazanalım ve 3-1 yapalım. NBA finallerine çıkma şansımız %75 falan olsun. Bu arada ben Ed Davis'e atmıştım onu ama Randle maça istekli başladı. Bir önceki videoda duyurmuştum. Bu videoda tekrar duyurayım arkadaşlar. PlayStation 4'üm geldi. Hatta geçenlerde yayın yaptım. Alper Biçen adlı PC üyeliğimi isterseniz ekleyin. Ama sürekli soruyorsunuz The Kid PlayStation 4'te devam edecek mi diye. Hayır arkadaşlar, Center açacaktım ama SF açmaya karar verdim. The Kid'in sezon finalinden sonra PlayStation 4'teki kariyer gelecek. Of, Matt Bonner zıplayamadı bile. Başka seriler gelecek mi diyen arkadaşlar var. Başka seriler de gelecek ama hangi seri ve ne zaman geleceği henüz belli olmadığı için bu konuda bir şey söylemek istemiyorum arkadaşlar ama rehber videoları ve Outlast videoları bu The Kid My Career, yani The Kid'li My Career'ın sonunda gelecek. Yani sezon finali yaptıktan sonra rehber videoları ve Outlast videolarıyla sizlerle olacağım. Aklımda birkaç tane güzel seri var ama şimdilik dediğim gibi ne oynayacağım veya ne zaman oynayacağım belli olmadığı için henüz bir şey söylemek istemiyorum. Kesin yapacağım dediğim bir şey var. Ramazan ayında sürekli Twitch'te canlı yayında olacağım arkadaşlar. Abim, yani sizlerin deyimiyle, Twitch'te beni izleyenlerin deyimiyle daha doğrusu Arda Reis Temmuz gibi eve gelecek. Onunla birlikte çok güzel yayınlar yapacağız. Bu arada orada rebound'ı ben aldım ve basket faulü çıkardım. Thiago Splitter faul yapan isim. Bir de kesin olarak daha iyi yapacağım dediğim bir olay var. Sürekli video yüklemeye çalışacağım arkadaşlar. Böyle gerçekten sevdiğim ve bilgili olduğum oyunları oynamaya çalışacağım. Güzel oyunları araştırıp oynamaya çalışacağım. Bu yaz ayı boyunca sürekli video yüklemeye çalışacağım. Zaten kışın okul açılmasına yakın ya da hani okul açıldığında daha çok video yükleyebiliyorum. Çünkü biliyorsunuz bizim okuldaki internetin upload hızı bayağı iyi. Neyse artık maça geçelim. Burada da Jamal Crawford'un hareketiyle sayıyı buldum. Yalnız bir şey dikkatimi çekti. Ne Tony Parker ne de herhangi başka birisi değil de Manu Ginobili kenardan geldiği zaman San Antonio feci bir şekilde ayaklanıyor ki ilk 5'te başlıyor diye hatırlıyorum. Şu anda bir anlık unuttum, bilmiyorum. Ama son anlarda geçen maçta o canlandırmıştı takımını, ona dikkat etmek lazım. Bu arada orta mesafeli atışım başarılı. Biraz geç bıraktım ama girdi. Oklahoma serisinin böyle geçmesini bekliyordum ben ama San Antonio serisi böyle geçiyor. Hani Oklahoma'nın daha çok bizi zorlamasını bekliyordum açıkçası. Bence sizler de bekliyordunuz. San Antonio'nun zorlamasını hiç beklemiyordum ama her maç bir acaba dedirtiyor bizlere. Bir ikinci maçta çok rahat bir şekilde galibiyet almıştık. Üçüncü maçta da son anda ensemize yapıştılar. Bu maçta da şu anda baş başa gidiyoruz. Maçın temposu bir onlara doğru gidiyor, bir bize doğru geliyor. O yüzden akıllı oynamalıyız derken CJ Watson'a çok güzel bir pas, o da üçlüyü gönderdi. 48-47 yaptı durumu.
Tony Parker bu maçta şimdiye kadar çok iyi oynayamadı. 12'de 4 saha içi yüzdesiyle 9 sayıda sadece. İyi savunma yaptım ona. O da tam tersi beni hiç savunamıyor bu maçta. Böyle olması benim tabii işime geliyor ama yani bir süre sonra açılacaktır. O yüzden bir şey söylemek istemiyorum şimdilik. Kobe bir anlık boş kaldı. Üçlü gönderdi Kobe Bryant. 57-55 3. çeyrekte bir şey yapamadığımızda yalnız bir santim daha önde olsaydım hücum faulü olabilirdi. Çok güzel kıvrıldım oradan. Yalnız bunu playoff'taki videolarımdan bir tanesinde de söylemiştim. Ed Davis gerçekten bazen Kobe'den daha iyi oynuyor bu takımda. Zaten bu oyunun mentoru denilen bir olay var. Mesela atıyorum Lakers'ta bizimle gelip konuşan oyuncu Ed Davis. Kobe sanırım teklifi kabul etmemiş. Yoksa yani Lakers'ın şu andaki en büyük oyuncusu Kobe. 2K için Ed Davis yapmışlar bunu. O yüzden oyunda gerçekten çok iyi oynuyor. Şu anda maçta double double yapmış olabilir, tam emin değilim ama oldukça iyi oynuyor.
Burayı terk et.
Yalnız bir şey dikkatimi çekti. Doc Rivers bu maçta ilk 5'i çok fazla sahada tuttu. Normalde çok daha fazla dinlenirdik derken Ed Davis'te böyle yük daha yaptık. 67-62 double team'ler gelmeye başladı. DJ Augustin üçlükte kalmıştı. İçeriye girdi. Basket faul. Augustin niye şut atmadın diyecektim ama orada basket faulü çıkarmayı başardı. Ben 3. çeyreklerde patlamadık falan diyorum ama burada da gördüğünüz gibi çok güzel şeyler yapıyoruz. San Antonio bunlara cevap veriyor. Oklahoma'nın farkı şuydu. Biz Oklahoma'nın cevap vermesine izin vermiyorduk ama San Antonio bu şansı bize vermiyor. Gerçekten iyi hücum ediyorlar yalnız. Mükemmel bir asist de yemedi DJ Augustin. Üçüncü çeyreğin bitimine yaklaşık 40 saniye kaldı. Bu hücumda dikkatli olmalıyız çünkü bu tür hücumlar bence çok önemli. Son çeyreğe girerken momentumu belirliyor. Yani son çeyreğe iyi başlamak bence çok önemli. Belinelli ile birebir kaldım. 24 saniye bitmek üzere. Sırtım dönük oynadığım atışım başarılı. Boyum kısa olmasına rağmen orada iyi iş çıkardım. Son çeyreğin başında sadece 3 sayı farklı öndeyiz. Tony Parker perdeye takıldı. İçeriye girdim. Basket faul. Matt Bonner faul yapan isim. Oh be, şu herif bana faul yaptığında vallahi mutlu oluyorum artık. Bir de bu tür pozisyonlarda basket faul çıkardı mı var ya, böyle içim rahatlayıveriyor ya. Bu maçta biraz daha agresif oynadığım için sürekli double teamler peşimde. CJ Watson çok güzel kat etti. İçeride bitirdi CJ Watson. 11. asistimi yaptırdı bana. 89-92. Kobe'yi bir anlık boş bıraktılar. Çok yanlış adamı boş bıraktınız. Kobe üçlüyü gönderdi. Kobe Bryant 94-89 yaptı durumu. Burada bir top çalabilirsek gerçekten çok iyi olacak. Matt Bonner alır almaz üçlüyü gönderdi. Al işte. Ya ben burada yardıma gitsem her türlü üçlük yiyeceğiz zaten ama Randle keşke biraz daha yakın savunsaydı. Neyse, yapacak bir şey yok. Farkı tekrar 2'ye indirdiler. Dikkatli oynamamız lazım. İçeriye girdi Manu Ginobili. Bir anlık yardıma gelmişti. Kobe Bryant üçlüyü kaçırdı. Aman dikkat. Ed Davis rebound aldı, atamadı. Randle rebound alıp tamamladı. Adamsın Randle.
Taraftarlar videolarda dediğim şeyleri duymuş olmalı ki sonunda kendine geldiler lan. Yok artık ya Ginobili. 12'ye 4'lük bir seri yakaladı San Antonio Spurs ekibi de bunun da girmesi artık. Anladık tamam, girecek illa bir sayı atacaksınız da bari biraz gerçekçi olsun. Randle içeride aldı, bir faul yok mu hoca? Faul yok mu hoca? Randle'ın sayısı zorla girdi ama orada bir faul çıkabilirdi. 98-98 yine kritik bir maç. Bu arada uzun süredir ilk defa yorulduğumu gördüm. Bundan bahsediyordum işte. Doc Rivers beni bayağı sahada tuttu bu maçta. Ama o da biliyor ki beni sahada tuttuğu sürece kazanma ihtimali daha da çok artıyor. Maçın bitimine 1 dakika 50 saniye kala 2 sayıyla gerideyiz. Thiago Splitter'dan alamadık ya o topu, daha da bir şey demiyorum. Ginobili 24 saniye biterken aman. Aman Ed Davis rebound aldı, hızlı hücum şansı. Yalnız dikkatli kullanmak lazım, o yüzden bir frene bastım. Ed Davis perdeye geldi. Wilson Chandler'a atmıştım ama Ed Davis, ooo, Thiago Splitter bayağı sert bir faul yaptı. Neye itiraz ettiğini anlamak güç. Maçtaki 5. faulü olmuş Ed Davis'in. Atışları çok iyi değildir ama ilk atışı isabetli de deliksiz attı. Ed Davis'ten çok göremeyiz bu tür şeyleri derken Ed Davis 2'de 2 deliksiz attı. Ne yapıp edip maçı buraya getirdiler ya. Vallahi bir şey demiyorum ama inat ettim. Tony Parker içeriye girdi. Ah, var ya bir santim daha böyle önde olsaydım muhteşem bir burayı terk et izleyebilirdik. Şimdi Lakers hücumu olacak. 35 sayı, 6 rebound, 13 asist oynuyorum. Üçlük çizgisinin gerisinden bayağı bir sıkıntı yaşadım bu maç. Tony Parker perdeye takıldı. Kawhi Leonard. Sportmenlik dışı bekliyorum gerçekten demiştim. Hani dediğim gibi San Antonio Spurs faul yaptığı zaman tam hani faul yapıyor. Sert bir faul yapıyorlar böyle. Bu arada ilk atışı kaçırdım. Yok artık ya. Yani maçı vermemiz gerekiyorsa vermemeliyiz yani. <laughs> Vermemiz gerekiyorsa bir şey yapmayalım diyecektim ama bu maçı vermememiz lazım. Seride durumu 3-1'e getirmemiz lazım. Manu Ginobili topu getiriyor. Tony Parker için yapılan bir set sanırım bu. Perdelerin arkasından takip ettim. Oo, çok fazla gittim. Parker bir anlık boş kaldı. Atışı isabetli, kaçırır mı? Yalnız çok büyük hata yaptım orada. Keşke biraz daha yavaş olsaydım. Belki araya girip topu çalabilirdim. Bir anlık top çalarım düşüncesiyle orada bir hataya düştüm. Kobe Bryant, at onu Kobe, niye atmıyorsun bu tür şeyleri anlayamıyorum gerçekten. Geçen maçta da birkaç tane atmadım böyle. Derken double team geldi, Wilson Chandler üçlü gönderdi Wilson Chandler. Geçen maçta bu adama San Antonio forması giysen de rahatla biz de rahatlayalım demiştim ama burada çok kritik bir üçlük attı. Maçın bitimine 33 saniye var. Taraftarlar defense diye çıldırmış durumda şu anda. Matt Bonner o da yorulmuş. Herkes yorgun şu anda sahada. İki takım da bu noktaya kadar varını yoğunu ortaya koydu. Tony Parker bir anlık boş kaldı. Girmemesi lazım. Thiago Splitter hücum reboundını aldı. O da yorulmuş. Nasıl verdik o reboundu Ed Davis? Yalnız buzzer beater yemeyelim. Lütfen buzzer beater yemeyelim. Thiago Splitter, Manu Ginobili. Aman dikkat Kobe. Splitter'dan buzzer beater yersek artık çıkıp gidelim derken tekrar Ginobili. Kobe dikkat.
Burayı terk et.
Yardıma geliyorum. Manu Ginobili burayı terk et. Ohoho! Maç kurtarıcı burayı terk et. Bu da girse efsane olurdu. Uzatmalara gidiyoruz.